Böyle bir sorgu yazıyorum. In'le bağlıyorum arkadaşlar. Peki. Şimdi devam edelim. Parametremizi bağlayalım. SQL command SQL rapor SQL rapor komut diyelim arkadaşlar. Eşittir komut diyelim. New SQL command. Evet. Şimdi ben komutum benim kim artık burada? Buradaki sorgumun kendisi. O zaman buraya geleceksin. Tamam mı? Şimdi benim burada parametremi bağlamam lazım. SQL rapor komut nokta parameters nokta add nokta with value, add with value, pardon, add with value. Burada diyeceğim ki ben at kategori nereden gelecek arkadaşlar? Seçilen kategoriden gelecek. Biz bunu yukarıda seçmiştik çünkü bakın burada aktarmıştık seçilen kategori değişkenini. Şimdi parametremi de bağladım. Şimdi de overload'umu kullanacağım. Bak burada normalini kullanmıştım. Veri getire normal string olan SQL şart olmayan, parametre bağlanmayanı göndermiştim veri getir metoduma. Şimdi overload yapacağım tekrar burada. Komutu göndereceğim. Şöyle bir tane daha boşluk bırakayım. Diyeyim ki data table dt rapor diyeyim. Eşittir veri işlem nokta veri getir. Şimdi kim gelecek artık buraya? Komut gelecek değil mi? O zaman alacağım bunu, komutumu buraya koyacağım. Nasıl olsa overload'um vardı benim. Bak hiç buraya gidip tekrar gösteriyorum. Şunların hiçbirisini yazmıyorum bak şimdi. Hiçbirisini yazmıyorum. Geldim buraya tekrar. Bu bana ne döndürecek geriye? Biliyorsunuz. Neredeydi o? Bana geriye data table'ı zaten gönderecek. O zaman ben şimdi bu data table'ı alıp nereye göstereceğim artık? Data grid view rapor nokta data source eşittir dt rapor diyebilirim. Benim çünkü data table'ımı öyle tanımlamıştım. Şimdi geldik label'larımızda da hesaplamalarımızı göstermeye. Buraları karışmasın diye şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde yapabiliriz. Şuraya komut ve parametre diyelim.
Komut ve parametre diyelim. Şuraya veriyi çek, veriyi çek ve göster diyelim. Buraya da diyelim ki toplam hesaplamalar diyelim. Toplam hesaplamalar diyelim. Şimdi geldim aşağıya toplam hesaplamalarda. Diyeceğim ki desimal toplam tutar, desimal toplam tutar eşittir 0 diyelim. Sonra yine adeti de int toplam adet eşittir 0 diyelim. Şurada bir yanlış yazım oldu, düzeltelim. Çok güzel. Şimdi diyeceğim ki ben burada benim data table'ımı döneceğim. Döneceğim dersem ne aklıma gelecek demiştim? For each. Kimi döneceğim ben burada? Data table'ımı döneceğim. O zaman data table'ımda nereleri döneceğim? Bakın arkadaşlar. Nasıl yazacağım bunu şimdi? Diyeceğim ki data row, data row, her bir satırdaki row in, neredesin sen? Data table'ımın satırlarındasın. Çok güzel. Bakın. Diyorum ki data table, benim verim buradaki data table'ım içinde ya. Veriler geldikten sonra doldu buraya. Onun içindeki satırlarda her bir satırı dön. Harika. Döngüye aldığım o zaman toplam tutar eşittir. Artı eşittir operatörüyle her birini toplayıp üstüne ekleyelim. Ne diyeceğim ben şimdi burada? Convert nokta to decimal. Burası çok önemli. Bakın burada şöyle yazıyoruz. Bu döngüdeki ezber olmasını gösteriyorum. Bu elemanın, bakın bu elemanın row, her birini döneceğim dedim ya sırayla. Bu elemanın içerisindeki toplam tutarı alacaksın. Üstüne ekleyip bir öncekiyle toplayıp toplam tutar değişkenine koyacaksın. Ctrl D dedim. Bu sefer de toplam adet diyorum. Toplam adet. Bu sefer de to decimal değil to int 32 diyebilirsiniz. Buraya da veri tabanından gelen adetimiz vardı. Bakın hatırlıyorsunuz. Adet. Evet, onu yazıyorum. Çok güzel. Artık elimde toplam tutarla toplam adet de var benim. Geriye ne kaldı? LBL toplam tutara nokta text dedikten sonra burada bir interpolasyon yöntemi başlatalım. İyi gider burada. Diyelim ki şimdi toplam satış, toplam satış, şöyle iki nokta koyup boşluk bırakalım. Sonra buraya gelelim. Artı toplam tutar, Nokta toString. Hatta bunu bir de şöyle yazdıralım. Formatlayalım. Çok güzel. Hiç küçük C ile yazmadım, bilmiyorum. Belki de öyle de çalışacak. Şimdi Ctrl D dedim. Çoğalttım burayı. LBL toplam adet. Burada da diyorum ki toplam adet. Burada da diyorum ki toplam adet. Burada böyle bir para birimi formatlamaya gerek yok. Çok güzel. Şu an her şey yolunda görünüyor. Bir deneme yapıyorum. Dönüp dönüp aynı kodları anlatmayacağım. Bir test edelim bakalım. Nasıl bir raporlama yaptık? Neleri öğrendik bu derste görelim. Çalıştırdım uygulamamı. Kategori raporuna tıkladım. Formum açıldı. Çok güzel. Formun load olayında sadece ben kategori seçiyordum. Bakın. Buzdolabı satışlarıyla ilgili filtreleme yaptım. Bakın arkadaşlar. Toplam 55 adet buzdolabı satılmış. Toplam satış miktarı buymuş ve bana satılan buzdolaplarını gösteriyor. Bunu şimdi bir de şöyle yapayım ben. Bir dakika. Her zaman böyle yaptık. Data Grid View'imiz daha güzel görünsün. Şurada Data Grid View'i seçiyorum. Auto Size Columns Mode All Cells, Auto Size Rows Mode ise, pardon, bu All Cells, burada fill yapıyorduk. Tekrar çalıştırıyorum. Bakın ne kadar anlamlı bir çalışma oldu arkadaşlar. Kategori raporuna geldim. Ya benim amacım burada size bol bol farklı SQL deneyimlerini projemize uygulatmak. Ders niteliğinde olduğumuz için. Kategori seç diyorum. Buzdolabı. Filtre dediğim anda bakın satılan buzdolaplarının adetlerini, birim fiyatlarını, toplam tutarlarını gösteriyor. Kaç tane buzdolabı satılmış arkadaşlar? 55. Bakın 5, 45, 10 daha 55. Çok güzel. Ve satılan buzdolaplarının da miktarını gösteriyor bana. Bu derste böyle oldu. Bence SQL'de dersin en can alıcı noktası in komutunu kullanmaktı. Bir sorunuz olursa yorumlarda görüşürüz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.